Defol git ulan köyümüzden. Bize yaptıkların yetti. Senin kadar yalancı bir hoca görmedik biz. Defol git köyümüzden.
Doğru söyleyen 9 köyden kovarlarmış zaten. Giderim ulan. İstenmediğim yerde kalmam ben. Hadi gidelim eşek. Bunların kıçı kırık köyünde kalmadık. Selamın aleyküm ağalar. Nasılsınız?
İyiyiz hocam, köyümüze hoş geldiniz. Şeref getirdiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Yalnız ben kalıcı geldim. Köyünüzde boş bir ev varsa burada kalıcı olarak kalmak isterim. Var mıdır acaba?
Olmam mı hocam, olmam mı? Gelin sizi götüreyim oraya. Bir boş evimiz var. Orada kalıverirsiniz.
Eyvallah, eyvallah. Götür bakalım.
Buyurun hocam, burası sizin eviniz. Birazcık dar ama artık idare edersiniz ya.
Yok yok. Hiç sıkıntı değil. Ben kalırım eşeğimle. Önemli değil.
Tamamdır hocam, siz yerleşe durun. Akşam kahvede toplanıyoruz. Gelirseniz böyle küçük bir muhabbet ederiz.
Gelirim tabii, gelirim. Neyse, hadi görüşürük. Ah ah. O eski koy ne kaybettiğini bilmiyor. Bu yeni koya var ya, bu yeni koya yenilikler getireceğim. Bu koyu adam edeceğim. Neyse eşek, ben gidiyorum kahveye. Takılırım gelirim biraz. Sen de uyu, bekleme beni. Hadi görüşürük. Tamam ulan tamam, gecikmem işte. Neyse oğlum, eşeksin eşeksin de adam gibisin bildiğin. Neyse hadi görüşürüz. Eşek hoşaftan ne anlar demişler. Boşuna dememişler. Selamun aleyküm ağalar.
Oo, aleykümselam hocam. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Yok yok, kalkmayın kalkmayın, oturun oturun.
Nasıl ettin hocam? Yerleştin mi köye? Sevdin mi köyümüzü?
Vallahi ne yalan söyleyeyim, sevdim koyunuzu. Yerleştim de. Ama ve lakin koyunuzun eksikleri var. Bir kere koyunuzda çöp kutusu yok. Biz çöplerimizi nereye atacak? Ha bir de cami mi yok, ben mi göremedim anlamadım.
Ne camisi hoca? Biz ateistiz.
Yani hocam ateist değil de dinle pek alakamız yok.
Öyle şey olur mu lan? Dinle nasıl alakanız olmaz? Lan oğlum kafir misiniz siz? Bak bak şu arkadana bak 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 orada rakı içiyor bak.
Oğlum ne rakısı lan? Oğlum biraz kendinize gelin. Koyunuza sonra 10 yıl yağmur yağmıyor. Yağmaz tabi. Bırak lan şu rakıları. Daha içiyor. Oğlum içki kötülüklerin anasıdır lan. Peygamber Efendimiz söylemiş lan oğlum. Ya yürü gidin ya. Neyse. Anlaşıldı. Koyunuzu ben adam edeceğim. Yarından tezi yok, herkes Müslüman oluyor. Lan muhtar sen de koyun en geniş yerine götür bayım beni be.
İşte geldik hoca efendi. Burası köyümüzün en geniş yeri. Yani nasıl biraz bakımsız ama idare edersin herhalde.
Vallahi ne yalan söyleyeyim, yeri sevdim ama dediğin gibi biraz bakımsız. Buralara bir ayar çekeriz biz artık. Yarın herkese söyle, sabahın saat 12'de burada olsunlar.
İyi de hocam saat 12 sabah olmuyor ki, öğlen oluyor.
Yahu ha öğlen ha sabahına ne fark eder? Herkes saat 12'de burada olacak yarın. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün size Müslümanlığın ilk kuralı olan kelime-i şehadet getireceğim. Şimdi herkes sırayla benim dediğimi tekrarlayacak. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Söyle bakayım muhtar.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
Yani ilk kere söylemene göre fena sayılmaz. Neyse geç bakalım muhtar, aferin. Evet sıradaki gel bakalım. Söyle bakayım. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
Eşhedü en ilahe illallah.
Oğlum dalga geçer gibi söyleme şunu. Ağzın yarım gibi söyleme. Tokadı yapıştıracağım. Düzgünce eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Bu kadar lan.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
Ha söyleyeceğim bu ya. Neyse geç. Sıradaki. Gel bakayım kardeşim. Söyle bakayım kelime-i şehadeti.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
Helal lan sana. Tek de söyledin. Helal olsun. Geç bakalım.
Söylüyorum hoca. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
Helal lan sana. Hiç teklemeden söyledim vallahi. Ne diyeyim? Helal olsun. Neyse geç hadi. Sıra bekliyor.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
Hocam şey ya, ben Müslüman olmak istemiyorum, böyle daha iyi.
Lan oğlum beni delilendirme. Ağzına şaplığa bir koyacağım. Çabuk söyle lan.
Tamam hocam ya, şaka yaptım, söylüyorum. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü.
Tamamdır. Köylüler, ne yalan söyleyeyim, ilk günden sizi
Sizi pek fena bulmadım. Ama ve lakin eksikleriniz var. Şimdi yapmamanız gerekenleri söylüyorum. Yani ben söylemiyorum. Allah söylemiş. Ben size aktarıyorum. Öncelikle kumar oynamayacaksınız. Asla.
Sonra içki içmeyeceksiniz. Zina yapmayacaksınız. Hırsızlık yapmayacaksınız. 5 vakit namazınızı da kılacaksınız tabi. Yılda bir ay oruç, yılda bir kere kurban keseceksiniz imkanınız varsa. Ha, çok imkanınız varsa hacca gideceksiniz. Olanlar bunlar. Bunlar yaparsanız ne ala.
Hocam peki biz namaz kılmayı bilmiyoruz. Nasıl namaz kılacağız?
Öğreteceğim yavrum. Her şey sırayla. Yarın öğlen vakti geleceksiniz. Ben size nasıl kılacağınızı anlatacağım. Şimdilik bu kadar. Yarın öğlen vakti görüşürük. Gelmeyen olursa artık ben ne yaparım bilmiyorum.
Tamam hocam tamam, ben herkesi toplar getiririm. Sıkıntı etmeyin. Hepimiz orada olacak.
Tabii orada olacağınız. Hele olmayın da bir göreyim.
Lan yürü git, Allah'ın zencisine bak. Döverim lan seni.
Hop hop, ne oluyor burada çocuklar? Neyi belişemiyorsunuz?
Hocam hiç sormayın ya. Benimle zenci diye dalga geçiyor. Benim de zoruma gidiyor.
Hop hop, o kadar uzun boylu değil. Irkçılık yaptırtmam. Ha, bunu bu kafanıza sokun. İkinci husus da şöyle. Kimsenin kimsenin üstünde bir üstünlüğü yok. Zenci beyazdan üstün değil, beyaz zenciden üstün değil. Şimdi beni sinir etmeyin, öpüşün barışın çabuk.
Galiba haklısın hocam. Birazcık haksızlık ettim arkadaşıma. Neyse arkadaşım, sana zenci dediğim için kusura bakma. Özür dilerim. Bir daha yapmayacağım.
Önemli değil arkadaşım. Ben de hak ettim. Ben de özür dilerim.
Ah şöyle, tatlı dil yılanı bile deliğinden çıkarır demişler. Boşuna dememişler. Neyse, yarın daha namaz var. Ona hazırlanayım bari. Ey ahali, evet, bugün büyük gün. Size namaz kılmayı öğreteceğim. Hepiniz hoş geldiniz öncelikle. Şimdi namazın ilk kuralı böyle. Siz öğrenene kadar böyle idare edeceğiz. Ben ne yaparsam, ben ne dersem aynısını diyeceksiniz. Tamam mı? Anlaşılmayan bir şey acaba var mı?
Yok hocam, biz senin dediğini tekrarlarız. Anladık çok şükür.
İyi peki o zaman. Ama bak, ne olursa ne olsun asla benim dediğimi tekrarlamayı bırakmayın. Bu çok önemli. Ne yaparsam yapın dediğimi tekrarlayın. Yeter ki bu.
Tamamdır hocam, tamamdır. Anladık. Artık namaza başlayabiliriz isterseniz.
Tamam oğlum tamam. Acele etmeyin. Başlayacak. Sakin. Neyse. Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Semiyallahu limen hamide. Allahu Ekber.
Semiyallahu limen hamide. Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Ulan, ula ayağım. Anam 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 ulan.
Ulan, ula ayağım. Anam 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 ulan.
Oğlum durun la, bunu demeyin. Ayağım tahtaya sıkıştı, kurtarın beni.
Oğlum durun la, bunu demeyin. Ayağım tahtaya sıkıştı, kurtarın beni.
Oğlum demeyin lan demeyin. Ayağım sıkıştı, çok acıyor, kurtarın beni, bozun namazı.
Oğlum demeyin lan demeyin, ayağım sıkıştı, çok acıyor, kurtarın beni, bozun namazı.
Lan cemaat esnaftan vallahi ayağım sıkıştı, kurtarın lan.
Lan cemaat esnaftan vallahi ayağım sıkıştı, kurtarın lan.
Oğlum dalga geçmeyin, kurtarın, ayağım acıyor, ayağım kangren olacak, sakat kalacağım.
Oğlum dalga geçmeyin, kurtarın, ayağım acıyor, ayağım kangren olacak, sakat kalacağım.
Allah'ım imdat, yardım et.
Evet dostlarım, filmimiz videomuz böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Her videoda olduğu gibi bu videoda fazlası uğraştık. Siz de like atıp kanalımıza hala abone değilseniz bir abone olursanız sevinirim. Bu arada arkadaşlar küçük bir şey söylemek istiyorum. Bu videonun fikrini ben küçükken annemin bana anlattığı fıkradan aklıma geldi. Onu çektim. Siz küçükken veya şu an böyle bir fıkra biliyor muydunuz? Ben de yani ondan uyarladım. Biraz uzattım. Kafama göre evirdim, çevirdim. Böyle bir film çıkardım. Yani bunun aslı bir fıkraydı. Yani nasıl olmuş yorumlarını, ya düşüncelerinizi yorumlarını belirtirseniz sevinirim. Ha bir de fıkrayı biliyorsanız yorumlara yazın. Ha bu arada başka fıkralar biliyorsanız yorumlara yazın. Ben de esinlenebilirim yani. Her neyse bugünlük de böyle olsun. Yarın görüşmek üzere. Öptüm sizleri. Bay bay.